Herkese arkadaşlar, ben Ömer Aşar. Evet, beni şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama alttayım. Ee, sesim inşallah iyi çıkıyordur. Şu an çünkü kulaklık takıyorum. Ee, böyle yani iyi kulaklık takıyorum. Bunu buraya koyacağız. Brookhaven'a girdik bugün. Bugün Brookhaven'da size evimi e, yani motorumu tanıtacağım. Pandamı bu arada e, çok güzel yaptım. E, panda. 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 Oğlum ayağın ne? Lan panda. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan pan? Bismillahirrahmanirrahim. O mikrofon nerede? Aa, buradaymış, tam dibindeymiş. Aha. Abu Zeytin kılınacak. Abu Zeytin. Aha. Bekle. Şimdi, şimdi düzelir. Ay yo, düzelmedi. Olmuyor büyük ihtimal. Olmayacağı için başka bir çözüm bulacağız. Ee, şimdi böyle olacak o zaman. Biraz kasıyor. Ee, hem de çok kasıyor. Motorumu gösterip çıkacağım zaten. Bence ben bu bilgisayarda roleplay yapabilirim, yapamam ya. Ha, dur, dünya daha yüklenmedi. Arkadaşlar ben bir durdurayım. Tamam, ben bir durdurayım. Çünkü dünya yüklenene kadar kim bilir ne kadar olacak. Ben ee, dur yani yüklenene kadar geliyorum, bekleyin. Yani evet arkadaşlar, yani yüklenmese bile yine en azından karakterim yüklendi. Şimdi ee, buraya geldik. Şimdi evet, geldik buraya. Şimdi ara, hemen gösteriyorum motorumu. Şöyle iniyoruz. Motorum bu. Nasıl? Güzel mi? Bence güzel. Ee, beğenenler var mı bilmiyorum. Ama açar. Bu tam yüklenmedi. Tam yüklendikten sonra ben kaydı başlatayım. Özür dilerim. Arkadaşlar oyun zaten yüklenmiş ama ee, ne bileyim ee, kasıyor. Laptop olduğu için olabilir mi? Olabilir.
Ee, bunun gigabyte'ını arttırırsak ama wow, çok kastı şu an. Öyle bir kastı ki. Evet, motorum bu. Bak motordan şarkı bile açam- açabiliyorum bak. Komik şarkı. Hadi. Tamam, çalma. Ee, telif yemem, yememem lazım maalesef. <laughs> Telif yersem bu videoyu yükleyemem. Evet, motorumuz böyle. Bunu ateşli yapabiliyoruz artık. Ee, ben bu bilgisayarı yani şey yapınca, biraz daha güzel yapınca ve olmazsa benim öbür bilgisayar var. Ondan belki yani çekebilirim video. Eğer yani bu laptop bozulmazsa ondan çekeceğim. Çünkü virüslü mü bu uygulama bilmiyorum ama sesim burada inşallah güzel çıkıyordur. Şu an iyi çıkıyordur büyük ihtimal. Bakayım. Evet, şu an iyi çıkıyor. Dur. Ee, bu arada kulaklarınızı inşallah sağır yapmam. Evet, motorumuz böyle. Evet, şöyle şurama koyacağım mikrofonu. Mikrofon da aldım anasını. YouTuber olduk tam. Evet, motorumuz nasıl? Güzel mi? Beğendiyseniz ee, like atın arkadaşlar. Ha bir de bir de durun. Şunun keyfini çıkarmazsak olmaz. Bekleyin. Benim bu arada yanımda görüyorsunuz şu an. <laughs> Selamünaleyküm. Ee, bu bandikam gibi değil de neyse. <laughs> Şu chat'i kapatalım ya. Heh. Abi bu zevkten, abi mikrofon çok az da ya. Mikrofonu şuraya. Tamam. Mikrofon burada kalsın. Şimdi gidiyoruz. Buraya gittikten sonra da artık videoyu bitireceğim. O panda dur. Panda. Ee, ben tabi Robux alacağım arkadaşlar. bin yedi yüz Robux falan. Ee, o zaman tabi yani nasıl diyeyim size, böyle çok güzel kendime şeyler alacağım. Nasıl diyeyim size, arabalar alacağım. Mesela evimi deniz, evim mesela evim mesela denizde olacak, öyle diyeyim size. Hani öyle bir güzellik olacak. Bu yüzden iyi. Evet, e, internet yine gitti arkadaşlar.
<laughs> İnternet gitti. <laughs> Mükemmel. Ee, ben videoyu bitireyim en iyisi. Ee, arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Evet, bilgisayarım G G oldu. Yani laptop G G oldu diyebilirim. Ee, şimdi e, ben kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakın arkadaşlar, sizin için elimden geldiği kadar video yapmaya çalışıyorum. Ya emek verilmemiş biliyorum ama gerçekten yani video kasmaması için, yani oyun kasmaması için her şeyi yapmaya çalışıyorum. Yani emek veriyorum. Ama yani bilgisayar kasmasın diye, iyi video izleyebilirsiniz diye yapıyorum, yani zorlanıyorum. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bunu yapmazsam olmaz.